İstanbul Özürlüler ligin son sırasındaki AYYILDIZ Ampute'yi konuk ediyor. Mehmet Altay pasını verdi geriye doğru İstanbul Özürlüler atağı. İsmail'in pası, Bayram Yılmaz uzaktan vurdu. Top yandan dışarıya gidiyor. Bir başka atak İstanbul adına. Eray duvar pası başarılı. Eray Demirel ceza sahasına gönderdi. Kimse dokunamadı. AYYILDIZ karşısında baskılı oynuyor İstanbul. İsmail Uzunçivi ceza sahasına girdi. İsmail yakın direği düşündü ama sonuç alamadı pozisyondan. AYYILDIZ uzaklaştıramadı topu. İsmail güzel hareketler girdi ceza sahasına, boşta kalan top out'a gidiyor. Korneri kullandı İstanbul Özürlüler. Ceza sahası kalabalık. Ön çizgiye çıkarıldı. Vuruş, ikinci hamle, boşta kalan top ağlara gidiyor. Serhat Çağlayan golü attı. on birinci dakikada İstanbul Özürlüler bir sıfır önde. Bayram'ın asisti. Serhat'ın golünü tekrar izliyoruz. Yine İstanbul Özürlüler geliyor. Bu kez sol kanat atak yönü. Ceza sahasına çevrilen top Eray. Eray kontrol etti, vurdu kaleci. İkinci hamle. Savunma topu uzaklaştırıyor. Ali Karaoğlan başarılıydı az önceki pozisyonda. Eray çok iyi vurdu ama kaleciyi geçemedi. Yine İstanbul Özürlüler atağı. Serhat bıraktı. Eray. Eray çaprazdan vurdu, yine kaleci. Dönen top, vuruş dışarıya. İlk yarı bir sıfır tamamlandı. Görüntüler ikinci yarıdan. Ceza sahası içinde yine güzel paslaşmalar. Plase vuruş. Serkan Dereli'den sonuç yok. Çıkarken kaptırılan top AYYILDIZ adına Serkan. Serkan Dereli. Serkan bıraktı. Ceza sahasına koşuyu yaptı. Serkan, savunmanın hatası, yine kaleci. İstanbul Özürlüler birçok pozisyonu değerlendiremedi şu ana kadar. Serkan Dereli. Serkan'ın pası. Serhat ve Serkan bu kez gol atıyor. Serhat Serkan ikilisi skoru iki sıfıra getiriyor kırk ikinci dakika. İşte Serhat'ın pası, Serkan'ın golü. Korner kullanıldı. Ceza sahası içinde Mehmet Altay mücadele sürüyor. Mehmet yerde. Hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş kararı var. Serbest vuruş kullanılıyor. Doğrudan kaleye mükemmel bir gol. İsmail Uzunçivi kırk altıncı dakika, skor üç sıfır. İsmail'in gol sevinci ekrana yansıyor. Tekrar izliyoruz.
Son dakikalarda İstanbul Özürlüler atakları devam ediyor. Az farkla dışarıya gitti top. Korner kullanıldı. Kaleci boşa çıktı. Topu ağlara Ayhan Bayrak gönderdi. Ayhan'ın golü, dört sıfır oldu skor. İstanbul Özürlüler iyice rahatladı. Son dakikada geldi. kırk dokuzuncu dakikada geldi gol. Serbest vuruş en azından bir gol hedefliyor AYYILDIZ Ampute ama yine sonuç gelmedi. Maç sona eriyor. İstanbul Özürlüler dört sıfır kazanıyor.